Cemaati lideri Fethullah Gülen'in 1999'da Amerika Birleşik Devletleri'ne gidişine yönelik ilginç bir bilgi ortaya çıktı. Sabah gazetesinin haberine göre Fetullah Gülen 21 Mart 1999'da paralel örgüt üyeleri sayesinde edindiği yeşil pasaportla yurt dışına çıktı. Diyanet'ten istifa eden ilkokul mezunu olan Gülen, yalnız kanunla düzenlenen kişilere verilen yeşil pasaportla Amerika Birleşik Devletleri'ne uçtu ve bir daha da geri dönmedi. Diyanet'ten emekli olmadığı için Gülen'in yeşil pasaport hakkı yoktu. Buna rağmen devlet içine sızan Gülen örgütü elemanları sayesinde evrakta sahtecilik ya da usulsüzlükle yeşil pasaporta sahip olan Gülen, bu sayede İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan 21 Mart 1999'da yurt dışına çıktı. Aslında Fetullah Gülen mavi pasaporta sahipti ve 1986 ile 1991 yılları arasında kullanmıştı. Daha sonra bir başka pasaportu daha olan Gülen, İçişleri Bakanlığı bünyesindeki paralel yapı uzantıları sayesinde yeşil pasaport aldı.
Ruhuna aykırı bir şey yapmışlarsa bize de nispet ediyorlar. Dolayısıyla ben biri de onların içinde göre.
Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde suç işlemek amacıyla çete oluşturmak suçlamasıyla soruşturma açılmasından kısa süre sonra rahatsızlandığı ve daha önce gittiği gibi tedavi göreceği iddiasıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Yeşil pasaport herkesin alabildiği bir hizmet değil.
O açıdan günümüzde de yani o meselenin.
Türkiye Büyük Millet Meclisi eski üyeleri ve eski bakanlarla kadro derecesi yüksek olan devlet memurları ve belediye başkanları gibi görevliler yeşil pasaport alabiliyor.